Peki geçelim Sevim Hanım'a.
Zuhal Hanım gerçekten ellerine sağlık. Güzel.
Afiyet olsun. Veya yapabilmiş miyim?
<laughs> Gelinin ellerine sağlık.
Heh.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Salatası güzel. Eti biraz diri. Dediğim gibi lezzeti güzel.
Et diri değil.
Ama Ayşe et
Diri mi?
Et diri değil.
birazcık.
Kimse demedi öyle bir şey.
Birazcık diri.
Diri değil çünkü et.
Gerçekten bilmiyorum. Birazcık diri. Et şu şeyde piştiği için.
Eti ilk önce eti koyduk ocağa.
Yani heh.
Diğer bütün yemeklerimiz olana kadar et pişti ocakta.
Et
Ama tuzuyla mı koydu? Tuzuyla koyunca et çok sert kalıyor.
Hayır, hayır, en son, en son
Tuzu var bayağı da.
Koymadı, ben oradaydım.
sebzelerini koyduktan sonra bile en son tuzunu koyduk, öyle kavurduk yani.
Ha.
Düşünün. Yok öyle.
Ya eller gerçekten
Seyrettiğiniz zaman göreceksiniz.
tabii ki göreceğim ama arkadaşların dediği gibi gerçekten çok basit şeyler. Şimdi sana ben yine diyorum, tekrar dile getiriyorum. Ben bugün senin yani biraz şey yaparak geldim. Ne yalan söyleyeyim Ayşe Hanım dedim hani 10 yıllık kaçayım gelinim birkaç senelik. Bunu yeni gelinler benim yeni gelinlerin yapacağı bir şey.
6 yıllık gelinim. Sağ ol canım, eline sağlık.
Ağır bir şey yok. Eline sağlık.
Şimdi gelin, 40 yıllık gelinler de yarışıyor, başaramıyorlar ama.
Yaptığında güzel yapmış.
Bir de öyle bir şey var.
Ama işte orası da var ama dediğin gibi sunumlarımız çok ağır bir şey yok.
Öyle bir şey de var evet.
Sen mevsim olmayanları da seçmişsin. O korkuya mesela sunumu güzel.
Sunumlar,
Eline sağlık. Sunumuna bir şey demiyorum.
valla bence yemeği de bayağı bir aşamalıydı.
Yetiştirmiş de yapmış da.
Yani et zaten başlı başına aşamalı bir yemek yani.
Ablam aşaması.
Onu pişirmek, bu kıvamını tutturabilmek bence çok önemli.
Etimi çok basit buluyorlar. Sanki ben bu eti aldım, bütün sebzeleri tencereye attım. Öyle pişti getirdim yani. O kadar sos, o kadar emek, o kadar incecik doğramışım. Bana gelmiş diyor ki biberleri diyor çok şey diyor, yoğun diyor. Burada 3 çeşit biber var yani. İçinde kabak var, havuç var.
Herkes bu şekilde pişiremez yani.
Vallahi vallahi etin böyle bir şeyin kıvamı olmaz ablacığım. Bu normal yani sotelediğimiz bir et sebze yemek. Ona su koymadıktan sonra kıvamında sorun olmuyor zaten.
Tabağınızı alabilir miyim? Devam etmiyorsanız.
Sen de aşçı olduğun için ha artı bir su korsan başka bir şey de olursa
Valla et diri değil. Et diri değil. Siz diri diyorsunuz ama sizden başka kimse de diri demedi eti.
Yok diri miri değil, gayet iyi pişmiş değil
on
Evet, çok güzel pişti et.
mi? Yok, güzel pişmiş.
ellerine sağlık. Ona ben bir şey yapmadım ama sunumu da güzel. Salatası da güzel, sönmemiş.
E daha ne?
Tadı tuzu güzel. Ya sadece basitliğine.
Şimdi farkında mısınız? Herkes bütün yemekleri beğeniyor, güzel ama kolay diyorsunuz.
Evet.
Bahane mi bulmaya çalışıyorsunuz?
Bence de.
Seçtiği menüyü güzel size getirmiş mi, yapmış mı, bitti nokta. Yani kolay değil, orası tartışılır ki tartışıyorsunuz zaten.
Eksiksiz yaptık.
Ama beğendiniz lezzetlerini genel olarak.
Tartışıyoruz zaten, onu tartışıyoruz.
Ben onu gözlemliyorum.
Bilmiyorum dedikleri gibi ama başkasından da bilmiyorum. Ağır yemekler, sunumlar, ağırın daha sunumu olur. Ne bileyim kış sebzesi olmayanlar
Şimdi şöyle bir şey var.
Tabii öyle de bir şey var.
sunulduğu zaman o bir artı diyor dinliyor mesela.
Siz yarın yemek yaptığımızda çok zor yemekler mi seçeceksiniz? Onu mu anlamalıyım ben?
Ben zor yemek seçemem yani bilmiyorum. Benim gelinim de yeni gelin.
Niye zor yemek seçemiyorsun? Niye bana yükleniyorsun?
Sana yüklenmiyorum.
Sonuçta bu yemekleri ben yapmıyorum. Gelinim yapıyor. Ben yapsaydım da bana yüklenseydiniz haklıydınız.
Sen beraber seçtik de sen beraber seçtik dedin onun için Ayşe Hanım.
Ortak kararlarımız oldukları oldu. Kendi başına seçtikleri oldu.
Tabağınızı alabilir miyim?
Ben hepsini tek başıma şunu yapacaksın demedim gelinime.
Tabii ki de kayınvalideler biz yapamayız.
Salatayı da alabilir miyim?
Tabii ki de önce onlara ne
Ben teklif ettim. Onun beğenip yaptıkları oldu. Ben mesela çorbada kabak çorbasını tercih ediyordum.
Evet.
Gelin dedi ki anne dedi Sinop yöresine ait bir şey olsun dedi. Çorbayı dedi fasulyeden. Ama kızım dedim mevsimine uygun değil diyecekler dedim. Ben bunu bilerek yani fazla üstelemek istemedim.
Bak demiş Ayşe.
Siz durmadan bana yükleniyorsunuz ama sonuçta o da kendi tercihlerine yöneldi.
Ayşe Hanım bu yüklenmek değil gerçekten, doğrusunu konuşuyorsak dün sen de konuştun değil mi öbür gelin hakkında?
Konuşur. Ben bakın dün kaynana Zehra Hanım konuşmadı, ona kızdık değil mi hepimiz, kendini ve gelinini savunmuyorsun diye.
Yani neyse onu söylüyoruz biz. Bu yüklenme değil.
Şimdi siz söylüyorsunuz, ben de kendimi ve gelinimi savunuyorum. Yani bunda kötü bir şey görmüyorum. Yarın siz de yapacaksınız aynı şeyi.
Evet, hepsi yapacak yani.
Savunmak zorundayız yani.
Ama bunları da seçerek göz önünde bulundurarak seçmeye çalışıyoruz ki ne kadar mevsimine yapabilirsek o kadar iyi olur diye düşünüyoruz.
Vallahi hepsinde lezzeti gerçekten güzel olmuş.
Tabii ben onu hep söylüyorum.
Gelinim diye söylemiyorum.
Yani mevsimine uygun yemekler seçmek tabii ki en doğrusu.
Evet.
Ama bazen kayınvalidemizin de yaptığı gibi fikrini söylediği halde gelinlerin tercihine saygı duymak durumunda kalıyorlar,
Aynen.
Duyuyoruz
kalıyorsunuz.
Ben yapacağım diyor çünkü yani.
zaten.
Fazla müdahale edemiyorsun öyle dediği zaman da.
Siz de edemediyseniz zaten ben diğer kayınvalideleri
Ha, o
Bu kadar müdahale edebildim.
düşünemiyorum.
zaman bizler yandık.
Gelinler karar veriyor. Biz elimizden geleni
Benimki 3 aylık gelin. Ben hiç
3 aylık.
yardımcı oluyoruz.
müdahale edemem. Evet, gelinim 3 aylık.
Olsun. Ben bu programda çok gördüm 3 aylık, 1 aylık, bir haftalık, nişanlı sözlü birinci oldular valla.
<laughs> İnşallah yani. Ana yemeği de çok basitti. Ama ne zahmeti var ki, niye tek tek de kızar? Hepsi bir arada kızarıyor zaten. Onun hiç zahmeti yok bence. Jülyen doğranmış biberler, ondan sonra hepsi bir arada kızarıyor. Tamam, aşımı vardır, o kıvamı. Ya etin ne kıvamı olur? Ete su korsan haşlama olur. Normal yaparsan saç kavurma olur, kızartma olur yani. Herkes yapıyor bunu.
Ya patates püresi derseniz bakın patates püresinde ben ne kaşar tadı aldım, ne karabiber tadı aldım, ne tuz tadı aldım. İnanın haşlanmış, ezilmiş patates vardı ortada ve soğuktu. Yani hem basit yemekler seçmişler, gerçekten basit yemekler seçmişler. Hem de eksikleri vardı yani.
Menüme basit diyenlerin menülerini gerçekten çok merak ediyorum. Özellikle Kayserili hanımefendinin. Kayınvalidem hatta dedi ki kaşığa dedi 40 tane mantı dedi koyacağım dedi. Sığacak mı bakalım dedi. Onları da göreceğiz. Dünkü kayınvalide kendi gününü oynamış. Bundan emin oldum. Etim gayet güzel pişmişti. Herkes piştiğini söylemesine rağmen hanımefendi ısrarla pişmediğini söylüyor. Yani sadece yorum yapmak için yapıyorlar. Patates püresini de soğuk buldular. Ben ısıttım da götürdüm. Buna rağmen soğuk dediler. Soğuk olduğu için lezzetini alamadım dediler. Isıtıp getireyim dedim. Onu da istemediler. Beğenmemek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Aşamalı bir tatlıdır, doğru.
Evet, çok aşaması
Biz de ilk kez yiyeceğiz.
Yani pandispanyası, şusu busu, kreması, vırtı zırtı zaman alır.
var gerçekten. Hepsini tek tek kekini, pandizmanyasını, kremasını hepsini kendi yaptı.
Zaten ben de sizin neler söyleyeceğinizi tahmin ettiğim için aşağı yukarı Ayşe Hanım'ın beyanlarından yola çıkarak tahmin ettim böyle bir şey. Aşk olsun Zeynep. Bu bana yapılır mı? En sevdiğim şeyleri bir araya getirmişsin. Maşallah.
Sunumlarım daha farklı olacaktı ama bir talihsizlik yaşandı. Çikolata sosum aktı. O yüzden böyle sunmak zorunda kaldım.
Oh, niye? Nesi var ki?
Daha farklı sunumlar yapacaktı.
Güzel görünüyor.
Daha farklı bir tabak kullanacaktım. Çikolata sosuyla süsleyecektim.
Hmm.
Çikolata sosum akınca bu tabaklara koymak zorunda kaldım. Farklı olsun istedim. Yapılmayanı yapmak istedim.
Evet. İyi yapmışsın.
Çünkü muhallebili tatlılar falan çok sık yapıldı.
İlk kez yapılıyor, evet.
Artık insanlar görmekten bıkmıştır diye düşündüm. Farklı bir şey olsun dedim.
Doğru.
Ben muskatı da dengeli koymak istedim. Sevmeyen olabilir diye.
Zehra Hanım yediniz mi?
Güzel.
Beğendiniz.
Tatlısını beğendim, evet.
Afiyet
Çok
Afiyet olsun.
olsun.
güzel olmuş.
Afiyet
Ellerine sağlık.
Çok güzel diyor.
Soda alır mısınız?
Yok, çok teşekkür ederim. Çok mu yedim? Öyle mi göründüm soda?
Yok hayır.
Yok, tatlıdan rahatsız oldunuz onun için dedim.
Takılıyorum. Yok yok, rahatsız olmadım. Yiyememekten rahatsız oluyorum şu an. <laughs> Yesem hiçbir sorunum yok. Ah ah, ama yedim gördüm bayağı.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Normal ben bunu affetmem de işte. Bu ara biraz kaçırıyoruz zaten. Buyurun Güngör Hanım.
Tatlısı çok güzel. Ellerine sağlık,
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
emeğine sağlık. 10 numara.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Oo.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Beğenmenize sevindim.
Sevgi Hanım.
Tatlısı çok güzel olmuş ama çok kıvam. Birazcık daha şeker olsaydı çok az böyle.
Neyin şekeri olsaydı ya?
İçine tadının birazcık daha.
Kiri derken süt çikolata tamamen bu
Kekinin mi?
Çikolata kaplı ya
sefer.
Üstü çikolata
Çok
onun için.
ablacığım, ne istiyorsun da?
az biraz daha tadını isterdim yani ama çok güzel tadı.
Ne isterdin?
Keki tatlı değil diyor.
Çikolata, keki tatlı, muz.
Şekeri biraz bana şey geldi ama güzel tadı.
Az mı geldi?
Evet. Ya ben çok şey
Ama.
Üzerinde 3 paket
Aşırı şekerli
sevdiğimden tatlı.
çikolata kullandım.
seviyorsunuz.
Kaç?
Evet.
3 paket çikolata kullandım.
3 paket çikolata gözünüzü seveyim.
Bir de
Çikolata çok az böyle kıvam ama
Bir de beyaz
ayrıyetten beyaz çikolata.
pişimi falan güzel.
çikolata kullandım.
Boğar daha tatlısı. Bilmiyorum, katılıyor musunuz?
Evet.
Bu daha tatlı olur muydu bilmiyorum
Ama bir şey falan çok
Muz da tatlı
siz.
güzel.
zaten.
Şeyi güzel olmuş, sunumu falan çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun ama buna daha fazla şeker olmazdı yani.
Afiyet olsun.
Fındığı falan güzel olmuş.
Ziyadesiyle var yani.
Ya ben şeyi sevdiğim için birazcık daha
Yani biraz daha şeker koysam herkes şekerden hastanelik olabilirdi o zaman.
Yok, o kadar da şekerli yemeyin zaten. Bu tamamdır yani.
Bırakamadık Zuhal Hanım.
Efendim?
En kötü sorunumuz o şekeri bırakamadık bir türlü.
Değil mi?
Evet, vasiyetimizden belli.
Zor. Azaltacağız mümkün mertebe.
Olmuyor. Deniyoruz.
Maalesef bütün hastalıkların başını şeker çekiyor.
Su alabilirim.
Yani yapacak bir şey yok.
Deniyoruz ama olmuyor. Seviyoruz tatlıyı.
İşte daha sağlıklı tatlılar yiyeceksiniz. Pestil yiyin, kuru meyve yiyin. Onu da çok yemeyin tabii, onun da fazlası zarar.
Evet.
Yani işte evde kendiniz yapın.
Su ister misiniz?
Glutensiz şimdi bilmem ne bir sürü şeyler var.
Alayım biraz.
Zaten yapıyoruz da işte.
Hurmalı tatlılar yapacaksınız.
Teşekkür ederim.
Ben öyle yapıyorum, öyle idare ediyoruz. Akşamları o tatlı krizi geliyor mu? Geliyor. İşte kuru dut bilmem ne leblebi falan tıkayın kendinizi.
Ben de öyle. Ben de öyle.
Tıkarsanız.
Çayın yanında, kahvenin yanında birkaç tane kayısı.
İşte kötü tarafımız o biraz inatlaşmamız demek ki.
Bir de bizim tatlılarımız çok güzel tabii. Mesela bakın bu da farklı güzel bir tatlı.
Çok güzel, eline sağlık.
Siz de
Afiyet
Çok
beğendiniz sanırım.
olsun.
güzel. Ellerinize sağlık.
Ben de çok beğendim. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Gerçekten harika bir tatlı olmuş.
sunumu falan çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Sen hayalindeki sunumu yapamamış olabilirsin ama bence güzel görünüyor yani ben.
Hayalimdeki sunum daha farklı ve daha güzeldi.
Allah Allah.
Daha güzeldi,
Evet, biraz
Hayır o da güzel.
emin olun.
daha süs yapacaktı.
Yo yo güzel güzel. Daha ne yapacaksın? Yapmışsın işte. Eline sağlık diyelim.
Ve açık oylamaya geçelim.
Afiyet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.